Kedici mi bugün?
Kedilik dedi.
Ama otur.
Yok ya arkadaş.
Bizim gibi fakirini yedici geliyor.
Bu çiğ. Bunun üstüne tarhanaya seriyorlar, kurutuyorlar abi Kahramanmaraş'ta. Onun için biz de Adana Karataş'tan çekip getiriyoruz. Buradan alıyorlar yani. Bir ekmek parası kazanıyoruz bundan. Tanesi 50 abi. Dur bunu bir hayvanat bahçesi gibi bir yerde çekiyoruz abi biz. Yılan var, domuz var, her şey var yani anlayacağın.
Abicim çok zor şart altında çalışıyoruz yani. Yani göbeğine kadar suyun içine giriyorsun, bunu çekiyorsun. Tuzlu çorağın içinde. Yani orada su yok. Yani suyu kumu deşik çıkar diyor suyu. İçecek suyunu. Yani böyle yani. İşte bu sene işte satış işleri biraz durgun. Durgun olduğu için biraz sıkıntılı yani.
Biz ne edek ki ha çiğ satıyor burada. Ne edek başka?
Ne kadara satıyorsunuz?
60'a, 70'e, 50'ye, 55'e tutturabildiğimize veriyor.
25'e.
2,5 metre var. Zor ya, hani halım işli yok bunu. Kolay dekmek var mı?